Merhaba. Gelsene içeri. Hayrola? Bu ne surat?
Dün gece neredeydin?
Ne o? Bana hesap mı soruyorsun?
Neredeydin onu söyle.
Ben şimdiye kadar kimseye hesap vermedim.
Bana karşı hiçbir sorumluluk duymuyor musun?
Senin ne farkın var ki ötekilerden? Hepiniz aynısınız. Kimsenin tapulu malı değilim. İstediğim gibi yaşarım. Bana karışamazsın.
Öyle mi?
Evet, öyle. Şerefe.
Şerefinize efendim.
Şerefe. Mutluluğunuza.
Hiçbir şeyde gözüm yok, sen yanımda ol yeter. Kapkaranlık odalar, mehtap gibi dol yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Sızlayan her telimi, bu çileli gönlüm, çaresiz dertlerimin çaresini bul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter.
Bravo! Bravo! Bravo!
Celal Gündüz, 40 yaşında, hiç evlenmedi, çok çapkın bir adam. Bir oteli var. Zengin ama parasının gerçek kaynağı belli değil. Recep Semerci, 45 yaşında, emlak komisyoncusu. Babadan kalma mesleğini sürdürüyor, evli, iki çocuklu. Ahmet Akıncı, 35 yaşında, mobilyacı, bekar, alkole çok düşkün, evli, çocuğu olmuyor. Kadına kıza çok düşkün.